Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu videomuzun konusu Aslan yeni ayına özel e, hikayeler okuyacağım. Bunu daha önce yapmıştım arkadaşlar. Ee, yine böyle daha önce yine Şeyh Sadi Şirazi'den hikayeler okumuştum. Ee, bugün böyle kitaplığa bakıyordum, bir iki toparlıyordum. Ee, bu kitaplar gözüme çarptı. Dedim e, bir kere daha niye yapmayalım? Olabilir yani. Zira Aslan yeni ayı Uranüsyen bir yeni aydı. Uranüs'te kavuşan bir e, Jüpiter vardı. Bu da bize böyle farklı yerlerden, teknoloji alanlarından, hiç beklenmedik yerlerden bazı bilgiler bize getirebilir diye düşündüm. E, yani astrolojik haritaya uygun bir eylem yaptığımı düşünüyorum. Bunu tabii ki sizin için, hani buna vesile olan kişi ben olayım istedim. Şimdi bunu daha önce dediğim gibi yapmıştım. Bu iki kitaptan tüm burçlara özel e, niyet alacağım. Şöyle gözlerimi kapatacağım. Bir sayfayı çekeceğim. Ve sizin burcunuza özel bir hikaye okumaya niyet ediyorum. Niyet edeceğim. Sizler de Aslan yeni ayına özel, e, sizi Aslan yeni ayına hazırlayacak, en azından ruhen sizi besleyecek bir hikaye almaya niyet edin arkadaşlarım. Ve böylelikle bu niyetlerimizi birleştirerek e, birer hikaye seçelim tüm burçlar için. Evet. Videoyu bölebilir miyim? Bilmiyorum. Belki parça parça yaparım. Evet, parça parça yapalım, öyle yapalım. Peki şimdi karış, bu sefer karışmasın. Ee, Koç burcu arkadaşlarımla başlıyorum. Ee, Bostan ve Gülistan kitabından e, şöyle hangisi olur diye seçeceğim. Bir tanesinden Koç burcu arkadaşlarım için niyet alıyorum. Koç burcu arkadaşlarım, sizler şöyle gözlerinizi kapatın, niyet alın. Deyin ki Aygül'ün ya da Aygül Hanım, artık nasıl <laughs> içinizden geçiyorsa, e, açtığı hikayeyi bana en uygun bir hikaye açmasına niyet ediyorum. E, Benim içinde yaşadığım bir karışıklık, kaos varsa bu kaosu ya da karışıklığı düzeltmeme ya da bunu idrak etmeme, bunu çözümlememe vesile olacak bir hikaye açmasına niyet ediyorum deyin. Bu niyetle yapın. Ben de bu niyetle açacağım. Peki. Hadi başlayalım. Bostan'dan başlayalım. Koç burcu arkadaşlarım, size Şeyh Sadi Şirazi'nin Bostan kitabından bir hikaye açacağım. Evet, Aslan Burcu yeni ayında Koç burcu arkadaşlarıma onların şu anki bu yeni aydan etkilendiği konular neyse onlarla ilgili o konulara destek olacak, o konuları daha iyi çözümlemesine yardımcı olacak bir hikaye açmaya niyet ediyorum. Evet. Evet. Nerede başı bunun? Çok uzun bir hikaye mi?
Yok, çok uzun değil. Tamam. Biraz uzun. <laughs> Evet, Koç burcu arkadaşlarım, sizlerden başlayalım ve hikayemizi okuyalım. Maruf Kerhi ile hastanın hikayesi. Maruf Kerhi ile hastanın hikayesi. Niyet edin arkadaşlarım. Bir kimse şan, şeref, şöhret arzularını başından atmadıkça Maruf Kerhi'nin yolunu tutmasın. İşittim ki Maruf Kerhi'ye ölmek üzere bulunan bir hasta misafir olmuş. Başındaki saç dökülmüş, yüzünün rengi, revnakı uçmuş. Can vücuduna bir çengel ile asılmış, o da kopmak üzere. Maruf Kerhi hastaya yatak sermiş. İstirahatini temin etmiş. Fakat hasta hemen bağırmaya, inlemeye başlamış. Gece sabaha kadar kendisi bir nefes uyumadığı gibi feryadından hane halkından da kimse uyuyamamış. Hasta kötü huylu, sert tabiatlı. Kendisi ölemiyor fakat halkı sitemler ile öldürmeye çalışıyor. Feryadına, iniltisine, kalkmasına, oturmasına evdekiler dayanamamışlar. Birer birer başka yerlere kaçmışlar. Evde hasta ile Maruf Kerhi'den başka kimse kalmamış. İşittim ki Maruf Kerhi geceleri uyuyamamış. Onun arzularını yerine getirmek için didinmiş durmuş. Bir gece Maruf Kerhi'yi uyku bastırmış. Uyumakta da haklı. Çünkü geceleri uykusuzluğa insan nasıl dayanır? Maruf uyuyunca hasta hezeyanlara başlamış. Bu murdar derviş takımına lanet olsun. Bunların zahirde adları, sanları var. Hakikatte riyacıdırlar. Her işleri havadır. Bunların temiz giyinmelerine de bakma. İtikatları pistir. Sofuluk satan bir takım aldatıcı kimselerdir. İşte bu adam da durmadan uyuyor. Karnını doyurup uykuya dalmış kimse. Biçare hastanın gözlerini yummadığını ne bilir? Elhasıl bir dakikacık onun hizmetinden gafil olduğundan dolayı Maruf Kerhi kerem gösterdi. O acı sözleri yuttu. Fakat hastanın böyle terbiyesizlik ettiğini evdekiler işittiler. Bilhassa bir kadın Maruf Kerhi'ye gizlice şu sözleri söyledi. Hasta dervişin neler söylediğini tabidir ki duymuşsunuzdur. Artık onu evde tutmak olmaz. Ona söyle ağırlık vermesin, buradan gitsin. Başının çaresine baksın. Ölecek ise de başka yerde ölsün. Adamına iyilik edilir, acınır. Kötülere iyilik kötülüktür. Alçak kimsenin başı altında yastık koyma. Zalim kimsenin başı taş üstünde gerekir.
Ey bahtiyar kimse, kötülere iyilik yapma. Çorak yere ağaç dikmek doğru değildir. Ben sana insanlara iyilik etme demiyorum. Belki kötülere yapma diyorum. Kaba yontulmamış adi kimselere yumuşaklık gösterme. Çünkü köpeğin sırtı kedi gibi okşanmaz. Doğrusunu istersen hak hukuk bilen köpek teşekkür etmeyen insandan ahlakça daha iyidir. Alçak kimseye karlı su verme. Verirsen mükafatını buz üstüne yazar. Ben bu hasta gibi aksi, berbat insan görmedim. Böyle kimseye sakın acıma. Evin hanımı Maruf Kerhi'ye bu sözleri söyleyince Maruf Kerhi müteessir oldu ve hanım vazgeç dedi. Var rahat rahat uyu. Onun söylediği sözler seni incitmesin. Bağırmış ise bana bağırmış. Terbiyesizlik yapmış ise bana yapmış. Bana onun nahoş görünen işleri, sözleri hoş gelir. Asıl hüner böyle kimselerin cefasına katlanmaktır. Görüyorsunuz ki daimi ıstırap içindedir. Bir nefes uyuyamıyor. Arkadaş, kendini güçlü, kuvvetli, sıhhatte gördüğün zaman şükranını göstermek için zayıfların yükünü çek. Eğer sen tılsım gibi yalnız kuru bir suretten ibaret olursan, öldüğün zaman cismin gibi ismin de ölür. Eğer kerem ağacını beslersen, iyilik adlılık yemişini muhakkak yersin. Görmez misin ki Kerh'te türbe var. Fakat Maruf Kerhi'nin türbesinden daha maruf olan yoktur. Büyüklüğüne kapılan insan kibirdedir. Bilmez mi, bilmez mi ki büyüklük hilim ve mülayim, mülayemettedir. Evet, bilmez misin ki büyüklük hilm ve mülayemettedir dedi bir hikayemiz. Evet Koç burcu arkadaşlarım, Aslan yeni ayında sizin Şeyh Sadi Şirazi'nin size nasihatı buydu. Görmez misin ki Kerh'te türbe var fakat Maruf Kerhi'nin türbesinden daha maruf olan yoktur. Büyüklüğüne kapılan insan kibirdedir. Bilmez misin ki büyüklük hilim ve mülayemettedir dedi. Koç burcu arkadaşlarım, umarım bu hikaye sizin için faydalı olmuştur. Ee, Aslan yeni ayına e, özel bir hikaye seçtim. Umarım artık hanginize gittiyse kendi içinizde bu hikayeyi iyice değerlendirin. Dilerseniz tekrar tekrar dinleyebilirsiniz daha iyi idrak etmek için. Evet, bu kadar Koç burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Bugün e, Aslan yeni ayında sizlere Şeyh Sadi Şirazi'den hikayeler anlattık.